Arkadaşlar hepinize merhaba arkadaşlar, ben Halil Efe. Bugün sizlerle e, YouTuber olma oyunu oynayacağız. Şu an tipimi seçeceğim. Affedersiniz, sesimi kısacağım. Benim e, böyle şeyleri biraz kulağım cızırdıyor, o yüzden. Heh, tamam. Şi- evet arkadaşlar. Her şeyin bir sırası var. Ha, nasıl görünüyorsun? Tamam. Nasıl görünüyor? Ben şunu çok beğendim. Kızlık o. Galiba kız. Evet, şunlar kız. Şunlar erkek. Ben şuna benziyorum. Birazcık daha. Hı, tamam, bu iyi. Tamam. Buraya yazalım. Ee, ee, ne alsam? Kuzenle yok, hayır. Ee, hı. Kendi YouTube kanalımın ismini yazacağım. Şuraya yazacağım. Halil Efe. Halil Halil Efe böyle olsun. Evet, kanalın ileri gidelim. Evet arkadaşlar, ileri gittik. Gittik. Ee, bu sizin yatak odanız, yeni profesyonel vloglar stüdyonuz. Tamam. Gerek yoktu. Aa, aa, PlayStation var galiba, ona öyle deniyor. Video oyunu galiba. Köpek, yo balon galiba. Ya da kediler, teknoloji, köpekler, spor, müzik, sinema, yemek, seyahat, kitaplar. Ben Gameplay seçeceğim. Video ne demek galiba? Bir buçuk mu? Bir buçuk saat. Ama o çok var. Ha, bir dakikaymış. Bir dakika. Evet arkadaşlar, oyunumuza devam ediyoruz. Ben bir buçuk dakikalık hiç video yapmadım. Hiç bir günde atmayacağım.
Bir buçuk dakikalık video mu olur? Yayınlıyorum. Evet arkadaşlar. Bunu odamda çekiyorum. Ee, yatağıma oturdum böyle çekiyorum işte. üç yüz altmış yedi abone abone var. yüz yirmi tane de kişi izlemiş. Benim video, videoma çok yak-, yaklaşık kişi. Tamam diyelim. Evet arkadaşlar. Ee, YouTuber olma oyunumuza devam ediyoruz. Bakın bu peri galiba. Peri ya da kamera gibi bir şey. Aha. Yorumlarımız başladı.
Arkadaşlar birisi beni Melike'nin oyuncaklarına sinir etti. Adı Yiğit Ali. Sinir ediyor hep beni.
Tamam arkadaşlar, bunu
Onu bir on deli olunca onu cimciklerim ben.
<laughs> cimcikleyeceğini sanıyorsun. Evet.
YouTuber.
Ben YouTuber'ım. YouTuber olma oyunu oynuyorum.
Ballı böreğim, barlı böreğim, canım aşkım.
Yanıma ablam geldi. Tamam, Gameplay bitti. Fun ne acaba?
Hadi gel gidelim.
Fun ne? Okunuşunu da bilmiyorum. Fun yapalım ya. Sıra sıra gideriz. dört dakikalık araştırıyor, araştırıyor. Ha, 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 böyle. Üretime çabuk. Reklam izleyeceğim. Buraya atlayacağım arkadaşlar.
Değil mi?
Evet arkadaşlar, videomuz devam ediyor. Az önce reklam çıkmıştı. Ben oradan çıktım. Evet. Sevdim. Like like yapacağım. Galiba kötü yazanlar da var. Güzel video. Bu kanal çok güzel bana. Yorum gelmedi. Ha. Tamam. Artık şeyimize gidelim. Başlayalım arkadaşlar.
Arkadaşlar doğmuş mu? Onda kedi var.
Aynen, kedilerden yapalım mı? Kediler çok tatlıdır. Değil mi Kaan?
Hı?
Ne diyor videomuzu? Tamam. Üretime çabuk diyeceğim. Reklam izleyeceğim. O sefer
Ya hayır, izlemeyeceksin ya. İzlemeyeceksin ya. Yani
videoyu sürdürelim. Bir saniye. Bu video değil ki.
Arkadaşlar gördünüz mü? Dört gibi bir şey çıkmadı.
Evet Kaan, biraz sessiz olabilir misin abicim?
Hı hı.
Tamam. Adam da havala hala vala. Bir daha izleyeceğim.
Ya abim ya. Bir kere de şunu isteme. Abim biz bunu oynamıştık değil mi?
Arkadaşlar bunun da videosunu atabilirim ama çok güzele benzemiyor. Hepsi de manyakça <laughs> ediyor. Sizin diliniz manyak. Oh. yirmi dokuz dakikalık videoydu. Ben o kadar siz bekletemem. Oley! dokuz bin abonemiz var. dokuz bin tamam. Tamam. Sonra.
Abim bu sefer köpekleri yapalım. Tamam mı?
Tamam. Çekeriz abi.
Abim ama bu sefer abim ama bu sefer değil. Öbürsü değil. Reklam değil. Olur mu? Reklam değil. Tamam mı? Tamam mı? Tamam.
Hı hı. Tamam. Açıyoruz. Açtık.
Aa, halı çıktı.
Yo, kilimmiş.
Bir de çıktı.
Alalım.
Aa, ama, ama ya.
Visida.
Halı çok mutlu ama.
Aldım, hepsini aldım. Neyse bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, şunu alacağım. Şunu alacağım. Bakın bunda param, aa, param yetmiyor. Tamam, bu kadar yeter. Evet, evimiz birazcık daha güzelleşti. Aynen, evet değil mi?
Ben şunu basabilir miyim?
Bekle.
Ne yapayım ya?
Ee, bir bekle. Evet arkadaşlar, bilgisayarımız efsane bir şey olacak. Evet, hadi videoya geçelim. Günlük ödülümüz neymiş? Oyunda YouTuber olmak daha kolaymış. Hmm.
Hayır.
Spor hakkında video çekeceğim. Allah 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 Allah.
Üretime çabuk diyelim. O abi ama şey yapıyor.
Yan ya. Ne?
Çok uzun sürer o. Çok uzun videomuş. Arkadaşlar siz söyleyin kardeşime.
Ya ama
Tamam bekle abi.
bu sefer de o, tamam mı bundan?
Ee, tamam. Tamam. Evet arkadaşlar giriyoruz.
Tamam hadi.
Şimdi şuna bas.
Ne?
Ya hayır, o anlamına bakmayacaksın. Şuraya basacaksın. Hı. Tamam.
Bak
Herkes beni beğeniyor arkadaşlar. Biz de ne diyoruz? Kalo kalo değil mi Kaan? Çok bastığınız için şey. Oyun da onu galiba. He yo.
Hey.
Oley, para yağmuruna yakalandık arkadaşlar. Din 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 din. Evet arkadaşlar. Videomuzu burada bitirelim mi Kaan?
Hı hı.
Evet, çak o zaman. Evet arkadaşlar görüşürüz. Aa, durun, biz Kaan birisi bizi arıyor. Ee, bunu.
Yabandı. Ama bandı.
Evet, kameramız da gelmişti tam. Evet arkadaşlar. Görüşürüz diyoruz. Kanalımıza Kaan gel birlikte söyleyelim.
Bandı.
Kanalımıza kanalımıza abone olmayı,
Kanalımıza kanalımıza abone olmayı unutmayın.
like atmayı
Like atmayı da unutmayın.
ve beğenmeyi.
Ve beğenmeyi de unutmayın.
Evet arkadaşlar, şimdi kardeşim söyledi. Evet. Bir saat sonra yeni videom gelebilir galiba. Öyle ben sabırsız bir çocuğum. Evet neyse hadi bay bay, görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.